Merhabalar, ben fizyoterapist Betül Çağlar. Bugün andülasyon terapisinden bahsedeceğiz. Andülasyon terapisi biyofiziksel temel prensiplere dayanmaktadır. Biyofiziksel prensipler vücudumuzun onarım mekanizmasını harekete geçirmektedir. Bedenimizin sağlıklı olması ve sağlığımızın korunması, kan dolaşımımıza, metabolizmamızın aktivasyonuna, sempatik parasempatik sistemimizin aktifliğine, lenfatik sistem aktifliğine pozitif yönde etki etmektedir. Andülasyon terapisi semptomların pozitif yönde etki göstermesini sağlamaktadır. Peki andülasyon terapisini hangi alanlarda kullanalım? Boyun ve bel gibi akut kronik ağrılarda, fıtıklaşmalarda, romatoid artrit, fibromiyalji ve metabolik bozukluklarda, vücutta kolajen oluşumunda, hormonal düzenin sağlanmasında etkilidir. Andülasyon terapisinde on beş dakikalık seanslarımız ile günlük olarak iki buçuk saatlik aktivasyon sağlanmaktadır. Günümüzde yeteri kadar hareket edemediği